Evet, böylece bir fırın daha bitti. Bu da Ahmet Soydemir'e, kargodaki evine hayırlı olsun diyelim. Gördüğünüz gibi böyle bir fırın daha bitti. Yan tarafına da mini bir bar barbekü yaptık. Böyle yan tarafına da böyle bir mini bir barbekü. Güzel oldu. Ben bunu yapmaktan zevk alıyorum. Böyle bir fırın. İçi de böyle işte gördüğünüz gibi. Böyle. Ve sonuçta bitti. En güzel zevki burada işte bunun. Siyah toz boya, serpme boya attık. Böyle güzel bir fırın oldu. Haydi bakalım. Sıradakiler gelsin.